Vay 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 vay. Ya şu da çok saçma. Buraya kadar gelmişim kardeşim. Tahm Kench, Tahm Kench. Bakalım ne yapacağız Tahm Kench. Bu Tahm Kench çok güçlü hero ha. Bomboş hero. Ben de Tahm Kench bir ara çok oynuyordum. İnanılmaz rahat. Çok basic. Böyle. Bence Garen'den falan daha kolay bu sırada. Hani Garen'e falan diyorlar ya en kolay. Yok abi, Garen'den falan daha kolay bir hero. Kesinlikle çok daha kolay. Ya emin olabilirsiniz yani. Ben oynarken o kadar böyle şeydim ki. O kadar dalga geçe geçe rahat rahat oynuyorsun ki hero'yu. Güzel. Aferin lan minyon, hayatımı kurtardın. Yani hayatımı kurtardın demeyeyim de hani hasarı kurtardın en azından. Güzel. Oo çok kötü. He. Diyorsun. La kardeş ben minyonumu alırım ya. Çok umurumda olmaz biliyor musun? Ben minyonumu alırım, rahatıma bakarım. <clears throat> Kalista niye hala bağlamamış ki bizim çarı? Allah Allah ne garip. Kalista'nın bağlamaması garip. Dediğim anda bağladı. Bak bu herif yok ha, dikkat edin gencolar. Keşke şöyle bir üstüme oynasa da. Çok güzelsiniz takım. Abi ben E'leri bugün niye atamıyorum hiç? Vallahi ben E'leri hiç atamıyorum bugün ha. Çok sıkıntı ya. Güzel. Birazcık hasar yesin diye attım. Oh çok güzel ittik minyonları. Bak bak bak, görüyor musun? Bak, oyuna bak. Oyun çok bozuk ya. O birazcık tabii Jhin'in öyle kasması birazcık kötü yani. Jhin güçlü karakter abi. Ben base atarım abi. Ben base atar döner gelirim. Bizim takım çok kötü ya. Takım baya kötü. Rockabye baby don't you cry. Tabii bunu yapmama gerek yok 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 yok. yok. Şeyim bende kalsın. Hmm. Ya itecek de gerek yok. Ya itebilir ya. Şimdi şunu bir açıyoruz hocam ilk. Tabii tabii bunların hepsini buraya alıyoruz böyle komple. Abi ama bak şimdi bir şey söyleyeceğim oyuncu. Yapma. Beni tilt etme.
Güzel. Güzel yedi bu sırada. Bence hasar olarak güzel. Heh. Tamam bunu alalım, gel gel. Yok ya, senin onu alman zor. Lan bunu salmayalım. Abi o bozuyordu da onu tam ucuna vermem gerekiyor ya. Tam ucuna verirsen bozuyor sadece, doğru. Unuttum onu ya. Tam ucuna verince bozuyor. Gel. Flash mı atacaksın? Evet. Ananı sikeyim. Onun... Ama benim hiçbir şeyim yok. Yani alabiliyorsan sen al. Yapma be. Yok ki mana. Öldün. Aha. Abi manam yok ki ya. Hmm. Manam yok manam. Manam olsa can feda. Boşuna tutuşturum da gitti. Of. Yok ben burayı salmam ya. Benim acil bir e... Mesela şuna gelse free kill'e. Mesela Viego gelseydi free kill'di bu. Baksana abi adam itişe bak. Hmm. Güzel. E bak adam ne yaptı? Bak Viego gelmedi mesela. Bak gördün mü? Nocturne geldi. Gördünüz mü mesela? Bu işte bak. Bu işte mesela oyun gerizekalılığı. Ya bu Viego gerizekalı bir insan olduğu için bota gidip boş boş otuz bir çektiği için salak. Birisi salak, birisi akıllı. Bu kadar basit. Ya bir de gidiyorlar orada bir de kill veriyorlar. Ya o kadar gerizekalılar. Baba mala bak, mala bak, mala bak. Ah kuduracağım. Çok mal oğlum, Viego çok kötü ya. Adamlar için tabii word lan. Bizimkiler birazcık ap- aptal olduğu için. Bak Midine oynuyor. Bana bana oynamıyor. Beni sevmiyor abi. Abi bu ne ya? Kim var? Bakalım. Kardeşim zorlama be. Ya sen kimsin benim üstüme öyle atlıyorsun ya? Yani yapma be abi. Gel. Hep aynısını yapacak. Ama şöyle bir şey var. Ben eğer o köşeyi bir yana tutturursam, bir kere tutturursam ölür. Bitti oğlum.
Ulti gel buraya. Eğer ultimi öldürürsen siktir git şimdi. Aptal herif. Dedim ama bir kere kenarını tutturursan ölür dedim. Kenarını tutturunca çıkamıyor. Böyle bal gibi kalıyor işte etrafta. Kuleyi ben alırım bu sırada ya. Teleport atana kadar alırım ben bu kuleyi. Bana gelmezler bu sırada. Bota gidecekler hep. Şuna yardım edeyim de hızlı alsın ya. Diyeceğim de aldı zaten herhalde. Güzel. Altı kurtçuk en azından. Altı kurtçuk olmamız güzel. Ee, şunu alırım. Valla bu maç aslında Karabalta, Serilda falan böyle oynanır. Karabalta falan böyle Serilda bunlar oynanır yani bu maç. Adam bir kere aldık ama kuleyi aldığımız için tabii çok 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 öndeyiz. Bir kere almak yetiyor işte abi. Bu yok bu sırada, bu yok. Ha geldi tam burada. Ya abicim keşke birazcık alamayacak ya onu. Ne oldu güzel. Güzel. En azından hasar varmış. Ee, yalnız yani inanılmazlar ya. Şekilde alacağız. Rockabye baby don't you cry. Abi sen kime neyin artistini yapıyorsun? İnanılmaz ya, ne diyeyim ki? Neye o gülüyor mesela şu anda? Ben onu merak ediyorum. Ne, neye gülüyor mesela ya? Oh. Devam. Flash attı bizim herif. Oo, kötülüğe bak. Allah'ım çok kötü. Allah'ım çok kötü. Oy. Baba hala tahm kench alacaklar bak. Ağlayacağım bota. Bot. Bot. Ne yapıyorsun abi? Allah sizi kahretmesin ya. Ah be bot be. Ah be canım botum be. Adamlar alamet malamet ne bulursa alıyorlar zaten. Bu maçı dönme şansı da yüzde sıfır. Onu söyleyeyim de. Hayret. Ama Viego'nun alması kötü işte ya. Viego iyi oynamıyor çünkü. Viego mesela iyi oynasa derim ki evet iyi. Viego'nun alması ama Viego kötü oynuyor.
Tamam. Geldim. Oyna şuraya ya. Ne bir şey yok mu böyle stun mıtan hiçbir şeyimiz yok mu bizim? Ha, tamam çok güzel. Devam. Kuleye kuleye gel. Ee, nerede benim ultim nerede ya? Neyse benim teleport en azından bir şey yaradı. Ya arkada biz tek Sion'u kesebildim ben ama. Bırak abi buraya girsek ne değişecek? Yani. Allah'ını seviyorsanız bu ne? Şu jine bak. Cellat lazım mesela. Bakın da şuna bak. Cellat çıkan bir insan oluyor. Görüyor musun? Bak nasıl geliyor. Bak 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 bak. Tamam onu açsın diye yaptım zaten. Oh, onu açması gerekiyor. Yok mu kimse bana yardım edecek? Abicim bizim hani Jhin oynamamız gerekiyor ya şu anda. Siktir etseniz ya onu. Hani Jhin'e... Uf, oğlum öleceğim. Helal lan. Helal lan değil. Bu sırada bitmiş maç bitmiş. Tamam bir dakika. Vladimir dönüyor mu Vladimir? Siz dönün. Vladimir döndü ya. Ha Vladimir orada. Tamam. Aldım ki kuleyi. Ah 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 ah. Ha, gel gel. Aynen kardeşim. Hem kuleyi kaybettiler. <laughs> Hem hiçbir şey yapamadılar. Ama şimdi o kötü. Yani orası öyle olması kötü. Baba hala kovalıyor baba baba. Hayır bir de yakalayabileceğini düşünüyor ya. O çok garip geliyor bana ya. Ha, Jina ulti açarsa sıkıntı. Bizimkiler yaz bu sefer bayağı iyi de bana buraya yardım lazım. Ben bunu tutamam böyle. Çok güzel. Al al.
Şu anda onların takımda bir kavga gürültü var. Bakmayın harbi var yani. Mızcalın işte diyeceğim de oo bize hiç hasar yok ki. Kalista yok bizde o takımda çünkü orada. Burayı biz kaybederiz. Alabileceğiz mi Baron'u? Aldık güzel. Ben Baron'u aldık. Ben çok iyi durumdayım bu sırada. Çok fazla kule aldım. Bak bana şunları yapma. Bu ne oğlum, bu herif vuruyor. Ulan amına koyayım. Sen de madem öyle. Al ben de vururum yani, sıkıntı yok. Bekleyin bekleyin. Bir bekleyin beni. Cellat alacağım ben. Bana cellat lazım. Bir tane cellat lazım. Sonra Sterak'a gideceğim. Bu satsam onu alabiliyor muyum? Neyi aldım lan ben? İşte. Çok gereksiz. Bizim takım çok iyi. Bu sırada gerçekten iyi. Şakasını yapmıyorum. İkisi de birbirini öldürdü lan. Diyorsun babacığım. Çalamaz benden. B P Team. Base atıyorum. Güzel. Çin dışı çöp. Ben iteceğim. Guys. Ayrı kalın. Ama yanlış bir karar ama neyse. Ha, teleporta karşı teleport. Tut onu. B P. Helal. Helal. Bir de şu var. Şunu da alalım. Ejder almalıyız. Tamam ben güçlüyüm şu anda. Güçlüyüm. Ben bayağı güçlüyüm. Guys. Olur mu? Lan oğlum bir git. Artık Viego'yla laf etmiyorum. Let's go. Tamam kuleye. Tamam kuleyi ben tanklarım. Sıkıntı yok. Devam.
<laughs> Let's go. Ah! Of! Abi dayanamadım. üç bin yedi yüz param vardı bir de benim ya. Benim öyle bir durum vardı ya. Huh! Çok zordu. Çok zordu. Bayağı zordu. Ama güzeldi. Güzel savaştı. Ee, aslında şunu iptal edip celladı bitirsem daha mantıklı olacak gibi. Temim olur. Ben de çok eksik kalmak istemiyorum ya. Baksana abi. Öldürdü ha. <laughs> Psikopat oğlum. Baron gidecek ha. O gidecek. İpim de yok. O Baron G G olacak. Yok mu bir görüşüm falan hiç? Oğlum Baron'u alıyor adamlar. Nereye bakıyorsun? Baba nereye baktın? At ultiyi, ultiyi, ultiyi at. Tutun birilerine. Tamam tamam, Baron'u da alsa şu an çok mutluyuz. Of. Bebek gibi maç. Çok konuşmadım ama bebek gibi maçtı. Yarın YouTube'a gider abi bu ya.